Sen ülkende demokrasi katili olan bir kişisin. %52 oyla seçilmiş olan bir Mürsi'yi, evet, mahkemede çırpınarak ölmesine sen neden oldun. Belki de operasyon yaptın. Ve ailesini bile defnetmesine müsaade etmedin. Sen böyle bir katilsin. Tek tek saymayacağım. Ama bazı ülkelerin adını da burada bugün zikredeceğim. Zira kendilerini de dürüst olmaya davet edeceğim. Önce Suudi Arabistan'dan başlayacağım. Suudi Arabistan aynaya baksın. Yemen'i bu hale kimler getirdi? Yemen şu anda ne durumda? On binlerce insan Yemen'de ölmedi mi? Ey Suudi Arabistan, siz önce bunun hesabını verin. Ve şu anda Yemen fakr-ı zaruret içerisinde, her tarafı yerle yeksan ettiniz. Bunun hesabını verin. Kalkıp da bizim Suriye'nin birliği, beraberliği için attığımız terör örgütlerine karşı verdiğimiz bu mücadelede siz bize laf edemezsiniz. Konuşamazsınız. Hele Mısır. Sen hiç konuşamazsın. Zira sen ülkende demokrasi katili olan bir kişisin. %52 oyla seçilmiş olan bir Mürsi'yi, evet, mahkemede çırpınarak ölmesine sen neden oldun. Belki de operasyon yaptın. Ve ailesini bile defnetmesine müsaade etmedin. Sen böyle bir katilsin. Sisi birileriyle toplantı yapmış. Bu operasyonu kınamış. Ya kınasan ne yazar, kınamasan ne yazar?
Ya bizim abdestimizden şüphemiz yok ki namazımızdan şüphemiz olsun. Biz inanarak bu yola çıktık ve devam ediyoruz. Zira Suriye halkı, özellikle bizim sınır bölgelerimizdekiler hep ne zaman geleceksiniz, ne zaman geliyorsunuz diye çağrıda bulundular. Tabii rejimin tutarsızlıkları işimizi zorlaştırdı. Eğer rejim 8 yıl önceki, 9 yıl önceki rejim olmuş olsaydı belki bugün bu işler çok daha kolay olacaktı. Ama maalesef. Şimdi bizler Suriye halkımıza sevdamız zaten tartışılamaz, o ayrı bir konu. Ama bizim derdimiz Suriye'yi işgale çalışan DAEŞ, YPG, PYD gibi terör örgütleriyledir. Bizim oradaki Kürt kardeşlerimizle de sorunumuz yok. Sorun tamamen terör örgütleriyledir. Bunu saptırmaya çalışıyorlar. Kimse saptırmasın. Biz oradaki Kürt kardeşlerimizle değil, terör örgütüyle şu anda mücadele ediyoruz. Türkiye belki de bu ülkenin topraklarındaki tek meşru güç olarak şu anda varlık gösteriyor. Çünkü bizim hem kendi sınır güvenliğimiz tehdit altındadır, hem de ülkemizde evlerine dönmeyi bekleyen 3,6 milyon Suriyeli sığınmacı vardır. Ey Avrupa Birliği! Kendinize gelin. Bak yine söylüyorum. Bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay. Kapıları açarız. 3,6 milyon mülteciyi sizlere göndeririz.